Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Among Us resimleri çizeceğim. Çok kolay Among Us çizmek. Bence siz de deneyebilirsiniz bu videodan sonra. İlk önce gözünü çizeceğim. Bu sayfa full Among Us'larla dolacak. Şapkalarını yapacağım. Küçük yapacağım. Büyük yapacağım. Şimdi gözünden başlamak istiyorum ben. Şöyle yuvarlakımsı bir dikdörtgen. Şöyle çizdim. Şimdi Among Us'umuzun kafasını çiziyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi ayaklarına dönüyoruz. Ama ilk önce biraz daha uzatalım vücudunu. Evet. Şimdi ayaklarına geçelim isterseniz. Ayaklarını şu şekilde yapıyoruz. Normal ayak. Ve buradan birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve buraya bir kol yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım. Yaptık. Şimdi bunun üstünden geçeceğim keçeli kalemlerle. Hemen buradan siyah keçeli kalemimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve keçeli kalemlerimizi kapatıyoruz. Şimdi Among Us'umuzun üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Geçelim. Ve gördüğünüz gibi ayak kısımlarından ilk önce başladım. Gayet kolay çiziliyor Among Us'lar ve hızlı çiziliyor. Elinize alışınca sorun olmuyor Among Us çizmede arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Among Us'umuz oldu. Gördüğünüz gibi Among Us'umuz küçük bir şey oldu. Şimdi buraya büyük birkaç tane daha Among Us yapacağım. Şapkalı yapacağım. Şimdi hemen keçeli kalemimizi yerine koyuyoruz arkadaşlar. Bize çok lazım olacak siyah keçeli kalemimiz üstünden geçmemiz için. Şimdi başka Among Us'lar çiziyoruz arkadaşlar. Hemen çizelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok Among Us çizdim. Gördüğünüz gibi bunlar da benim tasarımım. Üçgen ve bir tane daha üçgen. Burada e, bir tane Minecraft gibi çizmeye çalıştım Among Us'u. Yani Minecraft'ta Among Us gelirse böyle olacak. Bunu da görün istedim. Şimdi üstünden siyah kalemlerimizden geçeceğiz. Ondan sonra da boyamaya geçeceğiz. Şimdi siyah kalemimizi elime alayım ve boyamaya geçelim. Daha doğrusu üstlerini çizmeye.
Gerçekten güzel oldular. Minecraft Among Us'u da sevdim. Şimdi Among Us'ların zıttı kalpler yapacağım buraları. Çünkü bu sayfa bomboş kaldı arkadaşlar. Şu an on bir tane çizmişim Among Us ama boş kaldı diye düşünüyorum. Kenarlarına kalpler çizeceğim şimdi. Şimdi çizelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renk tonlarına göre ayarladım keçeli kalemlerimi. Şimdi boyayacağım bunları. Among Us'larımızı boyayacağım. Ee, ilk olarak hemen hangi rengi alsam diye düşünüyorum ki mor aldım ilk olarak. Evet, şuradan aldım morlarımızı gördüğünüz gibi. Ee, ilk olarak sanırım bu renkte boyayacağım morumu. Açık olarak da bunu kullanacağım. Tamam. E, şimdi hangi Among Us'umuzu boyasak ki bunu boyayacağım. Şöyle güzelce boyayalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı farklı çeşit çeşit Among Us'lar yaptım. Çok güzel oldular bence. Biraz boş kaldı gibi geldi. O yüzden etrafına kalpler koydum. Bence gayet güzel oldu. Ee, burada kendi tasarımım olan dikdörtgen üçgen karışımı bir Among Us yaptım. Burada üçgen Among Us yaptım. Ve burada da Minecraft Among Us yaptım. Bunlar da normal Among Us'lar. Bence hepsi gayet güzel oldu. Gerçekten de çok beğendim. Ama siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve videoya like atın. Hoşça kalın. Görüşürüz.